Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kış hazırlığı için birkaç malzeme aldım manavdan. Şöyle turşu yapmak için kornişon aldım. Bu kornişonlar biraz daha küçük. Şunlar da biraz daha iri. Ee, şu şekilde. Bunları doğrayıp yapacağım. Biraz da içine havuç katacağım. Acur, e, salatalık, kelek, havuç o şekilde doğrayıp yapacağım. Şunlar da sadece kornişon turşusu yapacağım. O yüzden biraz küçüklerini seçtim. Şurada şöyle cin biberlerim var. Patlıcanı kızartmıştık ama yemeğini yapmamıştık. Biraz da e, patlıcan aldım. Yemeğini yapıp buz yemeğini yapıp buzluğa koyacağım. Şöyle komşumdan fasulye istemiştim. Bahçe fasulyesi. O da toplamış getirmiş sağ olsun. Ee, şimdi o da geldi. Şu biber de bahçe biberi. Onu da komşum getirdi. Bunların hepsi böyle bir araya geldi. Hangisini yapacağım bilmiyorum. Ama turşu yapmayacağım kesin. Çünkü turşu için sarımsak ıslamam lazım. Bugün akşam sarımsağı ıslarım. Yarın turşu yaparım. Şöyle büyük ihtimal patlıcandan başlayacağım herhalde. Üf, yoruldum vallahi. Anlatırken yoruldum. Yaparken ne olur bilmiyorum. Fasulyenin kilosunu yüz liradan aldım arkadaşlar. Ee, normalde yüz elli lira, yüz yirmi beş lira filandı. yüz liraya verdi. Biber de aynı şekilde elli liraydı galiba bahçe biberi. Evet, bu şekilde. Hatta fasulyenin içerisinde şöyle ince ince olanlar var. Onları da karışık turşumun içerisine seçip koyabilirim. Bismillah deyip patlıcandan başlayalım. Şöyle yere sofra altı serdim. Patlıcanları da üstüne döktüm. Ee, bir leğene de tuzlu su aldım arkadaşlar. Patlıcanları soyup içine atacağım ki kararmasın. Vallahi ayakta yapamadım, belim ağrıdı. Zaten az bir şey, çok az. Küçük bir tencereyle anca olur herhalde. Hemen şimdi soyup başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle patlıcanları soydum, doğradım. İçine koyacağım domatesi de doğradım arkadaşlar. Biberi de şöyle yağa. Biberini de doğradım. Birazcık da yağ koydum. Şöyle hafiften kavrulsun. Üzerine domatesini ekleyeceğim. Biraz da domatesle kavurup patlıcanlarını ekleyeceğim. Üç renk biber var. Sarı, yeşil ve kırmızı. Rastgele evde ne varsa doğradım yani. Domatesini de koydum. Şöyle biraz kavrulsun. Hafiften şöyle bir de üzerine tuz atıyorum. Patlıcanı da süzdüm.
Patlıcan lazım. Ama.
Domatesini de birazcık kavurdum. Üzerine patlıcanları ekledim. Şöyle az bir şey arttı ama biraz patlıcanlar yumuşayınca azalır. Sonra onu da, onun üzerine ekleyeceğim. Sonra birazcık tuz atacağım. Şöyle bir karıştırıp hafiften böyle yumuşayana kadar pişirip sonra tepsiye döküp soğutacağım arkadaşlar. Bu da normal kışlık patlıcan yemeğimiz. Her zamanki yapılan evde. Evde her zamanki yapılan en kolay, en hızlı yemeklerden bir tanesi. Bu arada çayımı da içiyorum. Ağzım yandı. Şimdi karıştırmak isteyeceğim ama karıştıramayacağım çünkü çok dolu. Şöyle bir hafiften havalandıralım. Şöyle kaldırıyorum derken öbür taraftan da dökebilirim. Tek elimle. Birazcık daha yumuşasın. Ondan sonra karıştırayım. Böyle hafiften yumuşayınca biraz karıştırdım. Tuz attım. Kalan patlıcanları da üzerine koydum. Şimdi birazcık da bununla yumuşasın. Bir daha karıştırayım. Sonra bir tepsiye döküp soğumaya bırakacağım. Çok fazla pişirmeyeceğim çünkü e, yemeğini yaparken de pişireceğiz. Hatta üzerine birazcık zeytinyağı gezdirmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birazcık zeytinyağı gezdirelim. Kapağını kapatıp şöyle altında hafiften kısık koydum. Kendi kendine sulanacak. Hiç su falan eklemedik bu arada. Patlıcan zaten kendi kendine sulanıyor. O esnada da hafiften pişmiş oluyor zaten. Bunu da hatta. O yüzden altını o yüzden altını çok fazla açmıyorum ki dibine tutmasın. Kendi kendine azıcık sulanarak yavaş yavaş pişsin. Şöyle patlıcanlar hafiften yumuşadı arkadaşlar. Kendi kendine de sulandı bakın. Şöyle bir iki dakika daha dursun. Sonradan attıklarım biraz sert çünkü. Onlar da hafiften yumuşasın. Sonra tepsiye dökeceğim inşallah.
Bu kıvam yeterli bence. Altını kapatacağım artık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tepsi koydum. Tepsiye dökeceğim. Ondan sonra balkona koyarım. Camı da açarım. Hemen çabucak soğur, poşetlerim. Tepsiyi döktüm arkadaşlar. Balkona koyacağım, soğusun. Ben de bu soğuyana kadar biraz fasulye ekleyeceğim. O da yarına hazır olsun. Yarın da onu haşlayıp poşetlerim. Evet, patlıcanlar soğudu. Balkona koymuştum zaten. Çabukça soğudu. Camını da açtım. Şöyle poşetleyeceğim. Sanırım dört poşet olur diye düşünüyorum. O yüzden poşetleri de ayarladım. Patlıcanlar soğurken ben de fasulyelerimi temizledim arkadaşlar. Şöyle küçük olanları seçtim. İnce ve küçük olanları. Bunu yarın karışık turşunun içerisine koyacağım. Bunu da yarın hemen hazırca yıkarım, haşlarım, poşetlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Patlıcanlarımızı poşetleyelim. Kenarlarına değmez inşallah. Bilerek çok fazla pişirmedim. Yemeğini yaparken soğanıyla, salçasıyla, etiyle pişer. Hepsini poşetledim, koydum. Dediğim gibi tam dört poşet oldu. Evet, bu şekildeydi benim tarifim. Lütfen abone olup, beğenip, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün yorucu bir gündü benim için. Gerçekten yoruldum. Şimdi bir de yarın turşu için sarımsak ıslayacağım. Sonra bugün işimi bitiriyorum inşallah. Yarın kaldığım yerden devam. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.